Herkese selamlar, ben GeekTheGecko. Final Fantasy 8'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölüm en son Zell'e ayıp olmasın diye Training Center'a doğru Zell'le beraber yola çıkmıştık. Neden böyle bir teklife gelmişti Zell? Hiçbir fikrimiz yok. Sanırım çok depresif görünüyoruz. Herkese selamlar. Ben <laughs> Müdür Sid. <laughs> Hatlar düzeldi diyor ve tekrar yayın yapmaktan mutluluk duyuyorum. Hurra! Am çüş. Böyle ayıp oluyor yani. Lütfen. Am çüş derken bir şeyler oluyor yine amına koyayım. Bu da nesi lan? Nereye geldik? Usta balıkçı diyor ki o adamım çok yavaş bir çok yavaş bir day. Çok yavaş bir gün. Hadi büyük bir şey gelsin. Evet, gerçekten de büyük, <laughs> büyük bir şey geldi. Squall, müdür konuşuyor. Lütfen ofisime gel. Tekrar ediyorum. Hemen ofisime gel. Amına koyayım Squall'lan istemediğiniz şey kalmadı arkadaş ya. Utanmasa bir blowjob çeksene diyecek amına koyayım adam. Evet, görünüşe bakılırsa bir yerleşim merkezine çarptık. Garden'ı herhangi bir şekilde izin verilmedikçe terk etmeyin diyor müdür. İşbirliğiniz için teşekkürler. Evet, ne istiyorsun amına koyayım yine? Emirlerin şunlar. Buyur ver. Fisherman's Horizon'a zorunlu iniş yapmışız. Quistis ve Zell'le birlikte kıyıya çık diyor. Muhtarı bul ve <laughs> bu kazadan ötürü ondan özür dile. Barış içinde geldiğimizi söyle ona diyor ve oradayken de şehre bir göz at diyor. Neden biz gitmek zorundayız? Tabii biz eşeğiz. Geçen bölümde dediğim gibi bizim işimizin adı yok. Biz sabah uyanıyoruz böyle, yüzümüzü yıkıyoruz. Bugün müdür Sid'i memnun etmek için, tatmin etmek için ne yapacağım diye uyanıyoruz. Bana söylemek istediğim bir şey mi var diyor. Çok şey var aslında ama <clears throat> hayır deyip yutuyoruz. Cid sadece dövüş uzmanı değildir diyor. Dünyayı görmeni istiyorum diyor senden. Ufkunu genişletmek için. Senden beklentilerim çok büyük Squall diyor. Halbuki Squall kimseye güvenmiyor ve kimsenin de kendisine güvenmesini istemiyor. Şimdi git. Hadi şimdi siktir ol git.
Oha, kaderimiz senin elinde Squall. <laughs> Korkuttum seni değil mi? Tam angut ya. <laughs> Sadece dikkatli olmanı söylemeye çalışıyorum. Fisherman's Horizon'da kimseyi gücendirme diyor. Peki. Yerinde bir öğüt Squall gibi asshole bir karakter için. <laughs> Kendimi gördüğüm nadir karakterlerden biridir Squall. Nedir? Fisherman's'a mı gideceğiz diyor Fisherman. Yeni bir görev. Evet. Gidip muhtardan özür dileyeceğiz ve icazetini alacağız. Resmi bir özür dileyeceğiz ve kasabayı gözlemleyeceğiz. İkinci katın balkonundan Fisherman's Horizon'a geçiş yapabiliyoruz. Ön kapı elbette ki kapalı. Okyanusun ortasında olduğumuzdan dolayı olabilir mi acaba sevgili Zel? Haydi bakalım. Marş marş. 2F. Evet. Gidelim bakalım. Nasıl bir yermiş? Fisherman's Horizon. Horizon. <laughs> Seksi sesler çıkartmada üstüme yoktur. <clears throat> Oo, koşan çocuk. Ne yapıyorsun lan? Kerhaneci. Acaba bu kapıyı açsam ne olur merak ediyorum diyor. Üzerinde açmayın yazıyor ya, ondan meraklandım diyor. Lan senden minimok kartını almıştık değil mi? Kamışa su yürüdü mü lan? He? <laughs> Kuş ötüyor mu kuş? <clears throat> Ve Fisherman's Horizon'a hoş geldik. İşte geldiler. Kardeş kusura bakma ya. Biraz amına koyduk kasabanızın da. Kıyıya çıkmadan önce sizi uyarmaya geldim. Geldik diyor. Herhangi bir şekilde silahlı çatışmaya girmeyin şehir içinde. Burada vahşete tolerans göstermeyiz diyor. Anladınız mı? <laughs> O da yine yancı karakterlerden biri, arkadaki kapşonlu ibne. Garda'nın temsilcileriyiz ve barış içinde geldik diyor Squall. Fisherman's Horizon'a hoş geldiniz. Bundan sonra FH diye adlandırılacağız. Adlandırılacaktır <laughs> diyor. Sanki kitaptan alıntı yapıyor. Gidip muhtarı ziyaret edin diyor arkadaki kapşonlu yancı. Onun evi şehrin ortasındadır. O bizi kollar korur. <laughs> FH'nin başıdır o diyor. Mor başı mı? Yarrak başı mı? Nedir? Nasıl bir baş?
Evet, biz de öyle yapacağız dedi Squall. İyi. Birbirimizi anlıyoruz gibi görünüyor. <laughs> Baya bir karmaşa arbede oldu diyor burada. Çok üzgünüz. Ama kaçınılmazdı. Garden'ın kontrolünü yitirdik diyor Squall. Nah. <clears throat> Dert etme. Önemli olan kimsenin yara almaması. <clears throat> Bir şeyleri tamir etmekten hoşlanırız zaten diyor. Evet. Şimdi <clears throat> burası oldukça barışçıl bir kasaba. Hey, bu Balamb Garden değil mi? Evet, nereden biliyorsun? Duvardaki o sembollerden. Ha, bunlar boyamış uzun zaman evvel. Güzel eski günlerdi. Meh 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 diyor. Muhtara selam söyleyin diyor. Tam bir çaycı Ekrem. Pekala gidelim. Muhtara bir selam verelim. Fakat muhtara selam vermezden evvel konuşsana. Balamb Garden kontrolünü yitirdiğini duydum diyor. <clears throat> O yüzden bir bakım ekibine ihtiyacınız var. Hı, tamam. Bizim bakım ekibine ihtiyacımız yok. Bizim Squall'ımız var, o yeter. O her boka koşturuyor amına koyayım. Niye? Squall eşek çünkü. Şimdi devam etmeden evvel şuradaki merdivenlerden bir inip... Ne oluyor lan? Niye bu kadar <clears throat> saçmaladı kamera? Şuradan aşağı inip ufak bir ekstra şey yapmak istiyorum. O da nedir? Arka plan muhteşem bir şekilde pikselizasyon olduğundan dolayı geniş ekran oynadığımdan nereden gitmem gerektiğini güç bela çıkartıyorum. Bunun <laughs> devamı olacak da bunun. Çıksana birader. Allah Allah. <clears throat> Biraz cebelleştikten sonra. Evet, bu amca demin gördüğümüz amca. Büyük balığı tutan eleman. Şuna bakar mısınız? Yıllardır balık tuttuğum yerler harap oldu. Korkunç. Şimdi burada vermemiz gereken cevap üzgünüm, bizim hatamız değil. Neden bahsediyorsun sen diye sormak çok komik çocuk. <laughs> Gerçekten enteresan bir karaktersin. Seni ödüllendiriyorum diyerek Occult Fun 3 adlı dergiyi bize verdi. Occult Fun 2'yi almış mıydık hatırlamıyorum. Umarım almışızdır. Yok, almamışız. Vay amına koyayım. Çok kötü. Şimdi burada GF çağıran bir yüzükten bahsediliyor. Asil bir aileye ait olan. Fakat adı ve nerede olduğu bilinmiyormuş. Efsane diyor ki diyor bu GF'i çağırmak için 666 tane nesne gerekiyormuş. 666 biliyorsunuz Hristiyanlık inancına göre şeytanın numarasıdır. Hatta öyle bir geyik vardı. İbranice'de 6 rakamı W ile denk geliyormuş. W da işte www internetin şeyi var ya www, o işte 666. O yüzden internet deccaldir diyen man kafalar var. Hala var, evet. Niye hala doğal seleksiyonla yaşamaya devam etmiyoruz? Enteresan. Gerçi doğal seleksiyon devam etse ben de hayatta olmazdım. Neden? Çünkü savaşçı bir ruhum yok. Alfa erkeği değilim. O yüzden. Şimdi <clears throat> Duck dediği şey çok duyduğum bir kelime fakat üşengeçliğimden asla manasına bakmadığım bir şey. Orada bunun bir yavrusu varmış. Uzun zamandır onunla konuşmuyormuş. Eğer oraya giderseniz diyor o yalnız 31'ciye selam söyleyin diyor. Peki. Peki amcacım, söyleriz. Şimdi Fisherman's Horizon dediğim gibi barışçıl bir yer. Burada bir olay çıkartmak istemiyoruz. Olay çıkartmak istemediğimiz gibi şehrin amına koduğumuz için bu barışçıl ve güzel ve yalnız <laughs> memleketin muhtarına gidip <clears throat> Balam Garden'ın resmi özrünü iletmemiz gerekiyor. Sid'in emirleri doğrultusunda. Şuradan tırmandık neyse ki. Evet, buradaki görevimiz bu. Şimdi şuradan devam edelim. Eleman bizi bekliyor. Evet, aşağı iniyoruz. Okey.
Estar'a mı gidiyorsunuz diyor. Hayır. Estar derken. Yüksek teknolojili şehir diyor. Tren yolunun ötesinde hemen diyor. Tren yolu derken. Sanırım oraya gitmiyorsunuz. Pek çok kişi buraya uğrayan pek çok kişi oraya gidiyor diyor. Trenler çalışmıyor. O yüzden buradan yürümek diyor en iyi yol. Şaka gibi değil mi? Her neyse, siz bir kaza geçirdiniz ve buraya geldiniz. Sanırım sizi tutmamam lazım diyor. Evet, teşekkür ederiz. Ağız ishali gibi konuşmaktansa bizi bırak da yolumuza gidelim. Hı amına. <clears throat> Ve arka planda bütün heybetiyle Balamb Garden dikiliyor. Bir dakika lan. Bu kimdi? Garden'ın girişinde tanışmışız. Hiç hatırlamıyorum. İnanamıyorum buna. Ha, abisiyle beraber bu asansörü kontrol ediyormuş bu ikisi. Yukarıda onu gördünüz değil mi? Sanırım. Benziyor muyuz birbirimize? <laughs> Adamım sorunun ne senin diyor. Neyse, yukarı çıkmak istediğinizde bana haber verin yeter. Peki. Tuhaf bir konuşmaydı. Tanıdık simalarla dolu burası ve bu da tanıdık sima numara 3. Cid olabilir misiniz acaba diyor. Evet. Ha, sizlerin paralı asker gibi bir şey olduğunuzu duydum. Ve para için yapmayacağınız <laughs> şey yok diye. <laughs> Öyle demiyor tabii. Para için <clears throat> hemen herkesle dövüştüğünüzü duydum diyor. Böyle bir hayattan memnun musun? Sen kimsin de bizi yargılıyorsun lan? Kavga mı çıkartmaya çalışıyor diyerek içinden geçirdi Squall. Her neyse, ya hayatınızı nasıl yaşadığınız benim problemim değil diyor. Herhangi bir sorun çıkartmayın yeter. <laughs> Tıpkı benim gibi konuştu diyor. Sanırım pek <clears throat> iyi olmuyor böyle konuşunca diye İçinden geçirdi. Evet Squall. Öyle.
Ha, şu kase gibi yerin tam ortasındaymış muhtarın evi. Pekala. Fakat ilk önce şurada bir draw noktası var. Region. Hiçbirimizin ihtiyacı yok. Şurada bir save edelim. Ve gidip muhtardan helallik isteyelim. <clears throat> Haydi bakalım. Ops. Yine berbat bir problem. Emülatörden kaynaklanıyor sanırım. Bu problemin olduğu üçüncü yer. Bunu düzeltmek için bir yol var mı merak ediyorum. Evet, muhtarın evi tam olarak burada. Açalım kapıyı, girelim içeri. Tam böyle bir hippie mekanı gibi burası. Barışçıl, huzurlu, güzel ev yapmış kendine ibne. Lütfen oturun. <laughs> Squall'ın oturuşuna bak amına koyayım. Direkt sadede geleyim diyor. <laughs> Ne zaman gideceksin? Daha dur lan, yeni geldik amına koyayım. <laughs> Hiç zaman kaybetmiyor diyor. <laughs> Garden harekete mukabil olduğu zaman gideceğiz diyor. Hareket edebilir etmez. Ne zaman olduğu hakkında bir fikriniz var mı? Sanırım korkarım yok. Garden'ın mobil olduğunu daha kısa bir süre önce keşfettik diyor. Bu yüzden <clears throat> nasıl hareket ettirildiğini bile bilmiyoruz. Hala her şeyi anlama evresindeyiz. Teknisyenlerimiz size destek olacak diyor. <laughs> Her şeyi tamir edecek ve servis edebilecek yetkinliğe sahiplerdir. Nasıl geliyor kulağa? Squall içinden bu da demek oluyor ki <clears throat> dışarıdan kişileri gardına <clears throat> almamız gerekiyor. Bu da kendi başıma verebileceğim bir karar değil diyor. Eğer yetkin yoksa git liderine danış diyerek gazı verdi.
Ha. Quistis diyor ki ya bizi onaylamıyorsunuz ya da bizden hoşlanmıyorsunuz. Çok belli diyor. <laughs> Lütfen çeneni kapalı tut. Muhakkak bir sebepleri vardır. Kimin umrunda diyor Squall. FH'te herhangi bir askeri organizasyon istemiyorlarmış. Problemleri çözmede güce başvuruyormuşuz biz. Ha, bizim prensiplerimize direkt bir baş kaldırıdır bu diyor. Bu Flo da muhtarın karısı herhalde. <laughs> Bütün problemlerin konuşarak halledilebileceğini inanıyoruz diyor. Ortak bir anlaşmaya varırsak dövüşmeye gerek yok. Vahşet daha çok vahşeti getirir. Biz inanıyoruz ki sizin buradaki varlığınız vahşeti kendine çekecektir. O yüzden olabildiğince kısa bir süre içinde buradan siktir olup gitmenizi istiyoruz diyor. Peki, gardına geri dönelim. Hiç hoş bir herif değilmişsin sen. Şimdi Mayor Dobb'dan almamız gereken bir adet kart var. Fakat Triple Triad kart kurallarını karıştırmaya çalıştı. Karıştırmak istemediğimiz bir kural silsilesi var bu bölgenin. Ama yine de ne olursa olsun bildiklerini okudular. Enteresan. Elemental. Bu gördüğünüz şeyler elemental muhabbeti. İşte elinizde su tipi kart varsa bu tip yerlere koyunca +1 oluyor bütün her yöndeki numaralarınız. Eğer alakasız bir kart koyarsanız -1 oluyor. Mesela şurada göstereyim. Mesela Cipher saat yönüyle gösterecek olursak 8, 9, 3 ve 5'e düştü numaraları. Fakat yine de T-Rex Hour kartını alabildik. Şimdi izleyin, T-Rex Hour kartını geri alacak bu ibne. Almadı. Peki. O zaman T-Rex Hour kartını korumamız lazım kardeş. Güzel. Mesmerize'ı da alalım. Oo, Elvoret.
İyi, kazandık. Elvoret kartını istiyorum elbette ki. Fakat almam gereken kart bu değildi. Yine her zamanki gibi kart çıkıncaya kadar uğraşacağım bakalım. Evet, görünüşe bakılırsa aradığım kartı buldum. O da elbette ki Quetzalcoatl kartı. Bu arkadaş Quetzalcoatl kartına sahip. Ki kesinlikle almak istiyorum. Kartların kapalı olması biraz can sıkıcı. Ben kapalı kuralının hala devam ettiğini unutmuştum. Daha önce demişimdir muhtemelen. Bir daha söyleyeyim. Bu Triple Triad kuralları bölgeden bölgeye farklılık gösteriyor. Her bölgenin kendine has kuralları var. Bir sürü kural var Triple Triad'da. Saymakla bitmez. Fakat çoğu bizim zararımıza olan kurallar. Uhu. Quetzalcoatl'ı alıyoruz elbette ki. Evet, burada başka bir işimiz kalmadı. Balam Garden'a geri dönmek mecburiyetindeyiz. Yapacak bir şey yok. Elemanlar bizi istemiyor. Siktiri çektiler. Bizim teknisyenlerimiz de size yardım edecek diyor. Ve Zel sonunda patladı. O yaşlı bunak çok kızdırdı beni. Squall neden <laughs> siktirip gitmesini söylemedin diyor. Ne diyedik birader? <laughs> Doğru. Unut bunu. Herkesin bizi hoş karşılamasını bekleme diyor. Evet, herkes bizi sevmek zorunda değil sevgili Zel. Tamam, sempatik biri olabilirsin fakat... Galbadia askerleri. Haydi. Burada da mı? Bize de mi? Flo, durun. Lan yaşlı karı o kadar merdiven çıktı. Galbadiyalılar sizin yüzünüzden burada değil mi? Sizin peşinizdeler. Belki. Bütün sorumluluğu alsanız iyi olur. Sizin hatanız bu. İyi tamam. <laughs> İcabına bakarız diyor. Ha. Sesinin tonunu beğenmedim. Onlara güvenmemeliyiz. Dövüşmeden hiçbir şey yapamaz onlar. Tövbe estağfurullah ya. <laughs> Gidip onlarla <laughs> mantık çerçevesinde konuşacağını söyleme bana diyor. <clears throat> Vallahi gidiyor. Tam bir geri zekalısın birader. Gidip konuşacağım onlarla diyor. <laughs> Geri zekalı ya. Öldü o.
Siktirin gidin amına koyayım. Evet, bu bölümü burada bırakıyoruz. Hali hazırda 20 küsür dakika olmuş. Evet, gelecek bölümde bakalım Galbadiyalılar yine ne istiyorlarmış onu öğreneceğiz. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.